Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 5. sınıf 1. dönem 2. yazılı örnek sorularını ve cevaplarını ele alacağız inşallah değerli arkadaşlar. Burada ben cevapları önceden yazdım. Bunu yapmamın sebebi zamanınızı çok almamak değerli arkadaşlar. Video esnasında bu cevapları yazmaya çalışırsak bu videolar çok uzun olur ve sıkılabilirsiniz. O yüzden bu cevapları önceden yazdım. Bismillahirrahmanirrahim deyip videomuza geçelim. Evet, birinci soru. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Bu ayetten ve evrendeki düzenden hareketle hangi sonuca ulaşırız? Kısaca yazınız. Evet değerli arkadaşlar, burada Allah bir ve tektir. Evrende düzen olduğuna göre Allah birdir. Değerli arkadaşlar, sınıfımızda iki başkan olduğunu düşünelim. Sınıfta iki başkan olduğu zaman ne olur? Sınıfta düzensizlik olur değil mi? Sınıfta düzen olduğu durumda kaç başkan olabilir? Bir başkan olabilir. Bu şekilde düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evrende düzen olduğuna göre Allah bir ve tektir. Bu ayetten çıkaracağımız mesaj da budur. İkinci soru. Namaz ile ilgili soruları cevaplayınız. A. Namaz kimlere farzdır? Değerli arkadaşlar, namaz akıllı olana, Müslüman olana, ergenlik çağına girenlere farzdır. Evet, akıllı olana, Müslüman olana, ergenlik çağına girenlere namaz farzdır. B. Kur'an'da salat ile ifade edilen ibadet hangisidir? Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de salat ile ifade edilen ibadet namazdır. Salat dua anlamına geldiği gibi namaz anlamına da gelir. C. Namazın her rekatında okunan surenin adı nedir değerli arkadaşlar? Tabii ki de cevabımız ne olacak? Fatiha suresi olacak değerli arkadaşlar. Kur'an'daki ilk suredir değerli arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz Fatiha okumayanın namazı olmaz buyurmuştur. D. Namazın bireysel faydalarına 5 tane yazınız. Namaz mutluluk verir, kötülükten uzak tutar, günü planlı ve verimli geçirmemize fayda sağlar. Namaz sayesinde sevap kazanırız ve namaz sayesinde cennetin yolları bizlere açılır. Evet, mutluluk verir, kötülükten uzak tutar, günü planlı ve verimli geçiririz, sevap kazanırız, cennetin yolları açılır. Üçüncü soru. Abdest ile ilgili soruları cevaplayınız.
Ahmet abdest alırken 3 tane farzını yerine getirmemiştir. Hangi organlarını yıkamamıştır? Namaz kılmak için abdest alan Ahmet sırasıyla şunları yapmıştır. Niyet etmiş, besmele çekmiş, ellerini yıkamış, ağzını ve burnunu 3 kere yıkamış, önce sağ sonra sol kolunu yıkamış, kulaklarını ve boynunu meshetmiş. Evet, Ahmet burada abdest alırken neleri yapmamış? Yüzünü yıkamamış değerli arkadaşlar. Bakın niyet etmiş, besmele çekmiş, ellerini yıkamış, ağzını ve burnunu 3 kere yıkamış, sonra sağ koluna geçmiş. Önce ne yapacaktı? Yüzünü yıkayacaktı. Evet, başı meshetmek. Evet, yüzü yıkayacak. Önce sağ sonra sol kolunu yıkayacak ve ne yapacak? Başı meshedecek. Kulaklarını ve boynunu da meshetmiş ama neyi yapmamış? Ayaklarını yıkamamış. Dolayısıyla bunları eksik yapmıştır. Evet, B'ye geçelim. Abdesti bozan durumlara 3 örnek veriniz. Bir kişi uyuduğu zaman abdesti bozulur. Bir kişi yellendiği zaman, yani affedersiniz gaz çıkardığı zaman da abdesti bozulur. Ya da tuvalet ihtiyacını giderdiği zaman bir kişi abdesti bozulur. C. Suyun bulunmadığı veya kullanılamadığı durumlarda temiz toprak veya toprak cinsinden bir maddeye eller sürülerek alınan abdestin adını yazınız. Evet değerli arkadaşlar, su bulamadığımız zaman da ne yapmamız lazım? Abdest alıp namazımızı kılmamız lazım. Temiz toprak veya toprak cinsiyle aldığımız bu abdestin adı da nedir değerli arkadaşlar? Teyemmümdür. Evet, D'ye geçtik. Ağza ve buruna su vererek tüm bedenin yıkanmasıyla alınan abdestin adı nedir? Evet, burada komple vücudumuzu yıkadığımız için bu şekilde aldığımız abdeste de biz ne diyoruz? Boy abdesti diyoruz. Bunun diğer adı da gusüldür değerli arkadaşlar. Evet, arka sayfamıza geçelim hemen. Hakkında bilgileri verilen namazların adını karşılarına yazınız. Haftada bir kere erkeklerin cemaatle kılması farz olan namazdır. Evet, haftada bir ne yapıyoruz? Cuma namazına gidiyoruz değerli arkadaşlar. Bu cuma namazı olacak. 2. Vefat eden Müslümanlar defnedilmeden önce kılınan namazdır. Evet, vefat ettiğimiz zaman bizim için ne namazı kılınır? Cenaze namazı kılınır. 3. Ramazan ayına has olarak yatsıdan sonra kılınan nafile namazdır. Evet, Ramazan ayında ne yapıyoruz? Teravih namazını kılıyoruz. Yılda iki defa cemaatle kılınan vacip namazdır. Evet, yılda iki defa cemaatle kıldığımız namazlar nelerdir? Ramazan bayramının namazı ve Kurban bayramının namazı olmak üzere. Sıradaki soruya geçelim. Namaz çeşitleri üçe ayrılır. Bunlar farz namazlar, vacip namazlar ve nafile namazlardır. Bunun diğer adı sünnet namazlardır.
Aşağıda karışık olarak namaz çeşitlerine örnek verilmiştir. Bu namazları aşağıdaki tabloya çeşidine göre doğru bir şekilde yerleştiriniz. Evet, burada neler var? 5 vakit namaz var, teravih namazı var, bayram namazı var, cuma namazı, vitir namazı, sünnet namazlar. Şimdi sırayla gidelim. 5 vakit namaz nedir değerli arkadaşlar? Farz mı, vacip mi, nafile mi? Tabii ki de farz namaz. Teravih namazı nedir değerli arkadaşlar? Cemaatle kılınan nafile yani sünnet bir namazdır. Bayram namazı nedir değerli arkadaşlar? Bayram namazı da vacip bir namazdır. Farz kadar kılınması kesin olmamakla birlikte farz kadar da önemli olan bir namazdır. Evet, sıradaki namazımız cuma namazı. Cuma namazı da nedir? Farz bir namazdır. Ve vitir namazı. Vitir namazı da vacip bir namazdır. Bakınız bu V harfiyle başlıyor. Vacip de V harfiyle başlıyor. Buradan aklınızda tutabilirsiniz. Sünnet namazlar da değerli arkadaşlar nafile namazlara girmektedir. Zaten nafilenin diğer adı da sünnet demektir değerli arkadaşlar. Evet, 6. soru. Aşağıdaki namazın farzları ile ilgili kavramların ne demek olduğunu kısaca açıklayınız. Hadesten taharet. Hadesten taharet nedir değerli arkadaşlar? Abdest almak ya da boy abdesti almaktır. Setri avret, namazda örtünmesi gereken yerleri örtmek. Hem erkeklerin hem de bayanların namaz kılarken giyimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Örtünmesi gereken yerleri örtmeleri gerekiyor. Buna da setri avret diyoruz. İstikbali kıble, namaz kılarken Kabe'ye yani Mescid-i Haram'a yönelmek. Kıraat, namazda Kur'an'dan sureler okumak da kıraate girmektedir değerli arkadaşlar. Ve bir sonraki sorumuz. Aşağıda görselleri verilen namazın kılınış şartlarının isimlerini yazınız. Bakınız burada çocuk Allahu Ekber deyip namaza başlıyor. Bu ne oluyor değerli arkadaşlar? İftitah tekbiri oluyor. Ve burada da çocuk elleri dizlere koyarak eğilmiş. Bu da rükû oluyor. Burada da çocuk alnını ve burnunu yere değdirecek şekilde secdeye gitmiş. Dolayısıyla bu da ne oluyor? Secde oluyor ve son sorumuz. Hakkında bilgi verilen dua hangisidir? Kelime anlamı selam, ibadet ve saygıdır. Yüce Allah ile Peygamberimiz arasındaki bir selamlaşmadır, konuşmadır. Namazlarda, son oturuşlarda ya da ikinci rekatlarda, yani oturduğumuz zaman okunan bir duadır ve sonunda da kelime-i şehadet yer alır. Tabii ki de bu duada ne olacak değerli arkadaşlar? Tahiyyat duası olacak. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizin, videomuzun sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Sınavdan sonra aldığınız notları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.